Which of the following does not match with one of the pictures? Aşağıdakilerden hangisi resimlerden biriyle eşleşmez diye soruluyor. It is 10 o'clock. Yani saat 10 denmiş. Yukarıdaki resimlere baktığımızda burada saatin 10 olduğunu görüyoruz. It is quarter past 10. 10'u çeyrek geçiyor demek. Yine bu saatimizle yukarıdaki bu görseli eşleştirebiliriz. It is half past 10, 10 buçuk demek. Bununla da bu görselimizi eşleştiriyoruz. It is quarter to 10. 10'a çeyrek var demek. Burada ise saat 11'e çeyrek var. Yani quarter to 10 değil de 11 dememiz gerekirdi. Dolayısıyla bu ifademizi bir görselle eşleştiremiyoruz. Bu nedenle doğru seçeneğimiz D. Which of the following does not complete the conversation? Aşağıdakilerden hangisi diyaloğu tamamlamaz? Fiona'nın buradaki sorusuna Alex nasıl cevap vermiş? Yes, there is one on Main Street. Evet, Main sokağında bir tane var demiş. Hangi soruya bu cevap verilmiş olabilir? Seçeneklerimize baktığımızda "Excuse me, is there a restaurant near here?" sorusu var. Yani buraya yakın bir yerde bir restoran var mı? Bu soruya Alex cevap vermiş. Evet, Main sokağında bir tane var demiş. Diğer ifadeden sonra Alex ne diyor? Turn left and go straight ahead. Sola dön ve düz git. It is next to the hospital. O hastanenin yanında. Demek ki Fiona restoranın nerede olduğunu soruyor. Nasıl gidebileceğini soruyor. How can I get there? Oraya nasıl gidebilirim olacak sorumuz. Son olarak Fiona burada ne demiş olabilir? Thank you, teşekkürler, you are welcome, bir şey değil demek. Burada Fiona sorular sormuştu. Alex de sorularına cevap vermişti. Ona yardım etmişti. Demek ki Fiona son olarak ne diyor? Thank you, teşekkürler diyor. Bu üç ifade kullanıldı. You are welcome bir şey değil ifadesi yukarıdaki diyalogta yer almadı. Bu yüzden doğru seçeneğimiz B. According to the speech bubble, which of the following does Owen dislike? Konuşma balonuna göre aşağıdakilerden hangisini Owen sevmez, Owen hoşlanmaz diye sorulmuş. Owen ne diyor? I live in Spain. İspanya'da yaşıyorum. Swimming is my favorite hobby. Yüzmek benim en sevdiğim hobidir demiş. Yani yüzmeyi seviyor. Bu yüzden D seçeneğimizi eliyoruz. I also like playing blind man's buff and hopscotch. Ben ayrıca körebe oynamayı seviyorum ve seksek oyununu seviyorum. B seçeneğimizde blind man's buff var. Körebe oyunu var. Bunu seviyor. Hopscotch C seçeneğimizde bunu da seviyor. But I don't like playing chess. Fakat satranç oynamayı sevmem. Bunun görseli A seçeneğimizde verilmiş. Owen satrançtan hoşlanmıyor. Bu yüzden doğru seçeneğimiz A.
According to the city map above, the post office is nokta nokta. Yukarıdaki şehir haritasına göre postane nokta nokta şeklinde bir cümlemiz var. Hemen seçeneklere bakalım. Post office is in front of the bank. Postane bankanın önünde denmiş. Postane burada, banka burada. Bankanın önünde diyebilir miyiz? Hayır, diyemeyiz. Next to the pharmacy. Eczanenin yanında diyebilir miyiz? Hayır, eczanenin yanında cami var. Bunu da diyemeyiz. Between the mosque and the cinema. Cami ve sinemanın arasında, cami ve sinemanın arasında postane var. Yine diyemeyiz. Opposite the bookshop. Kitap dükkanının karşısında diyebiliriz. O zaman doğru seçeneğimiz C. Which of the following completes the conversation? Aşağıdakilerden hangisi diyaloğu tamamlar? Do you go to school every morning? Her sabah okula gider misin? Yes, I do. Evet, giderim demiş Pearl. Terry'nin bir sorusu daha var. At 8 o'clock. Saat 8'de cevabını vermiş Pearl. Why do you go there? Oraya niçin gidersin? How do you go to school? Okula nasıl gidersin? How many classes do you have at school? Okulda kaç tane dersin vardır? Kaç tane dersin, nasıl, neden sorularına 8'de cevabı verilmez. What time do you go there? Oraya yani okula saat kaçta gidersin? Pearl bu soruya cevap vermiş. Saat 8'de demiş. Soruyla cevap uyumlu. Doğru seçeneğimiz C. According to the text above, which of the following is true? Yukarıdaki okuma metnine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Seçeneklerimize bakalım. D seçeneğimizden başlayalım. Jane can speak three languages. Jane 3 dil konuşabilir. I can speak French and English. Ben Fransızca ve İngilizce konuşabilirim. Yani iki tane konuşuyor, üç tane değil. Jane doesn't like geography. Jane coğrafyadan hoşlanmaz. I love language class and geography. Ben okulda dil dersini ve coğrafyayı seviyorum demiş. Sevmez ifadesi yanlış olur. Jane is 12 years old. 12 yaşında. Hayır. 13 years old. 13 yaşında. Jane isn't French. Jane Fransız değildir. I am from the USA. Ben Amerika Birleşik Devletleri'ndenim. Yani kendisi American, Amerikalı, Fransız değil. O zaman bu ifade doğrudur. Doğru seçeneğimiz A. According to the information above, nokta nokta is Joseph's favorite class. Yukarıdaki bilgilere göre nokta nokta Joseph'in en sevdiği derstir. Which classes does Joseph like? Joseph hangi dersleri sever? Burada kalplere bakıyoruz. Science, fen bilgisinde 3 kalp var. PE, beden eğitiminde 2 tane, müzikte 1 tane, maths, matematikte 4 tane. O zaman en çok demek ki matematik dersini seviyor. Buna göre seçeneklerdeki görsellerimize baktığımızda matematiği ifade eden görsel C seçeneğimizde.
The chart below shows what four students can or can't do. Aşağıdaki tablo 4 öğrenci ne yapabilir, ne yapamaz bunu gösteriyor denilmiş. Nokta nokta can play tennis but they can't go fishing and camping. Nokta nokta tenis oynayabilirler fakat onlar balık tutmaya gidemezler, kamp yapmaya gidemezler denmiş. Tablomuza bakıyoruz. Bu iki kişi tenis oynayabiliyor olması gerekiyor. Gördüğümüz gibi tenisi oynayabilenler Carol, Merve ve Larry. Dolayısıyla James cevaplar içerisinde yer almaması gerekiyor. A seçeneğimizde James var, eliyoruz. B seçeneğinde de var, bunu da eliyoruz. Bu iki kişi balık tutmaya gidemezler, kamp yapmaya gidemezler. Kamp yapmaya gidemeyen Carol ve Larry var. Yine balık tutmaya Carol ve Larry gidemiyor. O zaman ne olacak cevabımız? Larry ve Carol olacak. Doğru seçeneğimiz D. According to the chart, which of the following is false? Tabloya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Gina watches TV at quarter to 12. Gina 12'ye çeyrek kala televizyon izler. Tablomuza bakıyoruz. 11.45 yani 12'ye çeyrek kala televizyon izler diyebiliriz. İfade doğru olduğu için eliyoruz. Gina gets on the bus at quarter past nine. 9'u çeyrek geçe otobüse biner. Bakalım, evet, 9'u çeyrek geçe otobüse biner. Bu da doğru. Gina does her homework at 12 o'clock. Saat 12'de ödevini yapar denilmiş. Bakalım, evet, 12'de ödevini yapıyor. Bu da doğru. Gina combs her hair at half past eight. 8.30'da saçlarını tarar denilmiş. 8.30'da saçlarını taramıyor. Ne dememiz gerekirdi? Gina brushes her teeth. Dişlerini fırçalar dememiz gerekiyordu. Bu ifademiz yanlış. Bu yüzden doğru seçeneğimiz B. Which of the following completes the speech bubbles? Aşağıdakilerden hangisi konuşma balonlarını tamamlar? Hi, my name is Jessica. I can nokta nokta checkers. Ben dama nokta nokta yapabilirim. Paul ne demiş? I can nokta nokta football. Futbol nokta nokta yapabilirim. Rose Chinese Whispers. Kulaktan kulağa. Bu üç spor ya da oyun için hangi fiil kullanılabilir? Tabii ki play fiili kullanılabilir. Do yapmak, go gitmek, ride sürmek demek. Bu ifadeler uygun değil. I can play checkers. Dama oynayabilirim. I can play football. Futbol oynayabilirim. I can play Chinese Whispers. Kulaktan kulağa oynayabilirim. Doğru seçeneğimiz D.